Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Ee, şimdi yeni videodayız. Bu videoda en sevmediğim ülkeleri yazacağım, söyleyeceğim. Siz eğer mesela diyelim bir ülke söyledim, abi ben onu seviyorum diye şikayet etmeyin. Bu sadece benim kararım. Tamam mı? Bazılarının farklı bir hikayesi var. Bir de kendimi iyice tanıtayım. Ülkeleri çek, bu videoyu çekmemin sebebi e, ülkeleri sevmemin sebebi babamın adı Malik Ejder, anneminki Serap Kuzugüden. Neyse, videomuza başlayalım. Başlayalım. Bir de bu şunu da söylemek istiyorum. Bu video Clash Royale'in katkılarıyla almıştır. İlk ülkemize dur. Bir he. İlk ülkemize geliyorum. Amerika. Aslında Amerika ile o kadar kötü bir ilişkiye sahip değilim. Ortancı ilişkilerim. Ama Amerika ile düşmanlığımız Donald Trump'ın bir kere getirdiği ambargolar falan. Bir de Amerika son zamanda vardı. Yani ne diyeyim? Biraz kötü ilişkilere getirecek gibi gözüküyor ama Amerika bu diğer ülkelere göre bu listedeki en iyi ilişkimin olduğu ülke. Sıradakine geçiyorum. İsveç, Minecraft'ıyla ünlü olan İsveç hem Türkiye'nin düşmanı hem Kudüs destekçisi olduğu için hiç ama hiç sevmiyorum. Sıradaki ülkemiz ise bence olmazsa olmazı. Ee, büyük bazılarınız Yunanistan diyecektir ama o bundan sonra İsrail. Yani Filistin'de katliam yapıyorlar, soykırım yapıyorlar, her şeyi yapıyorlar, Müslümanlığı kötülüyorlar. Ne yapıyorsunuz oğlum? Çok... Ay, ay, delirdim vallahi. Neyse. İsrail'i kesinlikle hepiniz de sevmiyorsunuz. Türkiye'nin de düşmanı. Neyse, sıradakine geçelim. Zaten söylemiştim. Yunanistan. Yunanistan Türkiye'nin düşmanı, mavi vatanı koruma adında Güney Kıbrıs Rum yönetimi yönetimini Kıbrıs'ı Güney Kuzey Kıbrıs tanımamak için yapıyor falan. O yüzden çok sinirliyim. Bence ve Yunanistan eski Osmanlı toprağında. Neyse.
Sıradakine geçelim. Hindistan. Bu ülke çok büyük ama şöyle bir hikayesi var. Hindistan çok güzelleşiyor. Hatta Pakistan ve Türkiye'yi seven, hatta Türkiye'yi seven ülkemiz Pakistan. Hatta Türkiye'yi bile bu yüzden kötüleyebiliyorlar. O yüzden Hindistancılığa karşıyım. Hatta Hindistan benim en kötü ilişkiye sahip olduğum ülke denilebilir. Neyse. Hindistan'ı yenmek için en az bir iki milyonluk Çin ordusu gibi bir ordu lazım. Bunu da nereden bulacağız? Tabii ki de Clash Royale'den. K- K- Clash Royale sizin için güzel. Benim bile oynadığım bir oyun. Kupa yolunda kupa kazanabilir. Farklı şekillerde her sezon ödülü yapabilir. Evrim açabilir. Kendinizi savaş taktikleriyle şövalye olsun, Pekka olsun, koçbaşı olsun bir sürü şeyle de desteği aratıp vurabilirsiniz. Supercell'in güzel oyunlarından biri olan bu Clash Royale ücretsiz ve çok güzel bir oyun. Rakibinizin kulesini yıkıp dev bir ordu tasarlayıp taktikleri yapıp çok iyi oynayabilirsiniz. Hatta benim izlediğim ve çok sevdiğim Siyok gibi siz de böyle yapabilirsiniz. Siz de benim Siyok'u izlediğim gibi Clash Royale bir YouTuber'larından birini izleyip taktikler öğrenebilirsiniz. Hadi bay. Hadi videomuza devam edelim. Hindistan anlattım değil mi? Baş düşmanı Çin var. Çin bir kere Türk'le Doğu Türkistan'daki Türklere e, şey yapıyor. Çok kötü şeyler yapıyor yani, ne olduğunu unuttum. Ne yapıyordu? İşte yapıyor ama çok kötü bir şeyler. Sonra bir kere Türklerle tarihi düşmanlığı var. Çin böcek yiyorlar. Bir de şöyle bir şey var. Çin'i kötüleyeceğim. Ne yersen olsun Çin böcek yiyor. O zaman Çin böcek. <laughs> Neyse, sıradaki ülkemiz Güney Kore. Aslında bu ta okuldan bir arkadaşım olan Efsan'dan dayanılı bir hikaye. En eski ve en uzun hikaye oluyor bu listedeki.
E, F Sa Güney Kore'yi seviyor. Bir de Güney Kore falan çok konuşuluyor. Ben de konuşulanı Türkiye falan sevmiyorum. Aralarımda kötü gidiyor işte. Hem Efsa ile kötü. Efsa ile kötüyken Güney Kore ile de kötü olmaya başladı o yüzden. Efsa şu bu arada Efsa şu anda okulumdaki en kötü ili, iyi ilişkiye sahibim. Ha, okuldaki herkesle düşmancıl bir ilişkim yok. Ama Efsa bunlar arasında en gergini, sonra da Zehra oluyor. O da Efsa ile beraber Güney Kore'yi destekliyor. Hatta bu, bu yüzden Kuzey Kore'yi sevmeye başladım. <laughs> Neyse. Sıradaki ülkeyi ben bir düşüneyim. Ne? He, Sırbistan. Sırbistan. Tü- Türklerin kardeşlerinden biri olan Bosna Hersek'e düşmanlığı var. Türklerle düşmanlığı var. Yani ne olsun başka? Neyse, Avustralya. Macaristan sıkıntı yok. Aa, Türk kardeşimiz ama Avustralya Türkleri sevmiyor. Üstüne Türklerle savaştı ve yendi. Yani Viyana'yı kazandı. Eğer o savaşı biz kazansaydık Viyana vallahi bizim olurdu. Parça ederdim. Neyse, devam edelim. Bangladeş aslında tek bir sebep var. Bangladeş bu sebep yüzünden Amerika'dan sonraki bu videodaki en iyi ilişkim olduğu sevmediğim devlet. Sadece Pakistan'dan ayaklanması ve Hindistan'ı ara sıra desteklemesinden böyle. Bir de Endonezya Hindistan gibi olması da <clears throat> çok sevilmesi falan. Fakat Endonezya'ya karşı değilim, hatta dostçul bir ilişkiye sahibim. Neyse, düşünüyorum. He, Fransa Türklere düşmanlık etti. Yunanları sevindirdi. Sadece bazı anlarda Osmanlılarla müttefik de düşman olduk. Vallahi. Yok. Bir de İtalyanlar. Hatta dur bir düşünüyorum. Evet. İtalyanlar bu videodaki son ülke. İtalya'yı sevmememin nedeni ise bizimle düşmanlığı olmaları. İki, Birinci Dünya Savaşı'nda taraf değiştirmesi.
Trablusgarp Savaşı'nı Trablusgarp Savaşı var bir de. Neyse. Neyse. O, ve bu videoyu paylaşmayı da ve beğenip abone olup bir diğer video geldiğinde yanındaki zil tuşunu açmayı da unutmayın. Kanalıma.